Sizlerle birlikte ikinci videomu çekiyoruz. Bugün benim ikinci videom. Bu videoda nasıl PC'de GTA 3'te yüzme modu ve uçak patlatma modu nasıl yapılır onu göstereceğim. İnanmanız için bu dosyaların hepsini kapatalım. Evet. Şimdi uçak patlatmayı aşağıda verdiğim linke ya tıklayın ya da yapıştırıp kopyalayın. En üsttekine tıklayın. Bu Download'a. Sonra ise masa üstünüze böyle bir tane dosya gelecek. Yani bu değildi galiba. Dur yani hangisiydi o? He tamam, şuydu. Heh. Dosyanın aracın 0.1. İndirin. Gördüğünüz gibi açın. Şimdi GTA 3'ün kendi dosyasına girin. Nerede GTA 3? Buradan MCC dosyasına girin. Aracı ASI'yi atın. Ben atmıştım zaten gördüğünüz gibi. Şimdi ise yüzme modunu deneyelim. Burada ise GTA INC'ye gireceğiz. GTA INC'de gireceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada basın. Aşağıda Discord linkim var, ona gelmeyi unutmayın. Burada arama yerine Swimming yazın. Enter'layın. Bu GTA Vice City için bu şey bu. Yüzme modu bu. Download'a basın. Start Download'a basın. Sonra ise GTA 3 dosyamıza geliyoruz. Buna giriyoruz. Şöyle yapalım. Kule modu içine gelip <clears throat> şuradaki DF Swimming'deki şu DF Swimming CS var bu. Bunu atın ve oyunumuza girelim. Hatta aşağıda linkini vereceğim uçak patlatma modunu. Şeyi modunu bilmiyorum.
Açılsın. Ben havalimanına gelince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sizde böyle şöyle bir şey, burada oyunu başlattım da videoyu. Kuleo V 2.0.0.5 P5 Puning. Şimdi deseniz bu 5 nedir? Kuleo'nun içinde en fazla 5 tane mod atabilirsiniz. 5'ten fazla olmaz yani. Eğer 5'ten fazla atarsanız oyun çekiyor. Ben şey yapınca geliriz. Oyun yüklensin, şey yapak. Açılsın. Ben havalimanına gelince görüşürüz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bindim. Videolardan kasmadan dolayı özür dilerim. Yani ben de şu an kasmıyor bilgisayarın şeyin, yani benim kullandığım programın sıkıntısı. Yani bende gram kasma yok. Yani şimdi bak burada çok önemli. Şimdi biz uçağı patlatacağız ya, hareket edenler ya da yani bu durmuşlar olmuyor ya da piste inenler ya da mesela şu hareket ediyor galiba. Yok bak mesela bunlar olmaz. Hatta deneyeyim. Şimdi zaten şey ne denir? Sadece roketle patlıyorlar bu arada arkadaşlar. Bakın bunlar patlamıyor ama bakın bak mesela bu hareketli ya. Bakın nasıl patlıyor. Yani burası kasıyor çünkü bayağı patlayınca. Bir çok kastı. Sonra yok oluyor zaten uçak. Ay araba da patladı. Şimdi ise zaten 4 yıldız oluyor hemen. Şimdi ise ama arkadaşlar söyleyeyim. Eğer siz arabayla suya atlarsanız ölürsünüz. Ama eğer <clears throat> böyle insan olarak atlarsanız, jetpack modumuz da var. Zaten bir önceki videoda göstermiştim gördüğünüz gibi. Ama bayağı adam çarpılıyor. Gördüğünüz gibi adam elleri malları lan helikopter ateş ediyor. Neyse. Ya gitti. Nerede lan helikopter? Heh, buradaymış. Aa, dur girebiliyor mu lan? Yok girilmiyor. Aa, gel arkadaşlar şunu da patlatalım sizin için. Hemen şöyle bayağı uzaktan olmuyor da. Şöyle yapsak olmuyor. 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 Neyse arkadaşlar. Burada videomuz bitti. Sizi seviyorum. Aşağıda Discord linkim var ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.